Muhammed'e, Muhammed'e.
Kastamonu'da ikamet eden yirmi yaşındaki Hasan Yaman ve Sefa Yaman isimli ikiz kardeşler çocukluklarından itibaren birbirlerinden hiç ayrılmadı. Eğitim hayatını tamamlayan Hasan ve Sefa Yaman isimli ikiz kardeşlere askerlik celbi geldi. İkiz kardeşler Hasan ve Sefa Yaman'ın görev yeri Çanakkale Jandarma Eğitim Merkez Komutanlığı olarak belirlendi. Aynı birlikte askerliği yapacak olan ikiz kardeşler Hasan ve Sefa Yaman için Kastamonu'da bulunan Hazreti Pir Şeyh Şabanlı Veli Camii'nde Mevlid-i Şerif okutularak dua edildi. İkiz kardeşiyle birlikte büyüdüklerini ve Çanakkale'de aynı birlikte askerlik yapacaklarını söyleyen ikizlerden Hasan Yaman şöyle dedi.
Güzel bir duygu. Ee, şans eseri aynı yere düştük şu an. Güzel bir duygu. Ee, Allah herkese nasip etsin.
Heyecanlısınız.
Sevinçli olduklarını kaydeden Sefa Yaman ise ikiz kardeşimle birlikte askere gideceğiz. Kendimi güzel hissediyorum dedi.
Ya güzel bir duygu. İşte şans eseri ikimizin aynı anda askeri oldu.
Ve aynı birliğe
Aynen aynı birliğe Çanakkale'ye.
birlikte gideceksiniz.
Birlikte gideceğiz.
Aynı günde terhis olacaksınız.
Evet.